Marcher, marcher sur les chemins de rose. Il suffit parfois que l'on ose. L'amour, l'amitié, seule terre de l'exil, ton seul pays, ta seule famille. De planète en planète, sur la route des vents, de silence en tempête, la vie comme un roman. De planète en planète, petit prince de la terre, tous les mots de tous les poètes redessinent l'univers.
Ah, bu sıcak dayanılmaz. Yapraklarım kurudu. Zamanından önce solacağımı hissediyorum. Ah, sonunda geldi. Endişelenmeye başlıyordum. Hmm. Sevgili gülüm, galaksiler arasındaki yolculuğum devam ediyor. Bu gezi çok uzun oldu.
Bu gezi çok uzun oldu ve beni senden uzaklara götürdü. Bir kere daha tilki ve ben yılanın yeni bir gezegeni zehirlemesini önlemeye çalışıyorduk.
Ah, hayır, çok geç kaldık. Kötü sürüngen çoktan varmıştır. Küçük Prens. Ha?
Oradaki küçük noktayı gördün mü? O B altı yüz on iki. Benim gezegenim. Buradan zar zor görünüyor. Gülümü bir daha hiç göremeyebilirim.
Şu çok açık ki evrende böyle amaçsızca gezinmeye devam edersek tamamen kaybolmamız an meselesi. Fakat şu andaki önceliğimiz önümüzdeki büyük kaya Küçük Prens.
Haklısın. Emniyet kemerini tak tilki. İnişe geçiyoruz.
Ne, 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 ne kemeri? Bu antikada emniyet kemeri yok ki. Aa! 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 Ay, bu yanık kokusunu sadece ben mi alıyorum?
Ha? Ha, bir tüy. Ha. Ne? Ne?
Tamam peki, bana cevap verme. Zaten hiç önemli değil. Aa. Hapşu!
<laughs> Bu çok güzel. Kapıyı bulmamız gerekiyor.
Nerede?
Bakalım bu tüy bize yardımcı olacak mı?
Hadi tilki.
Tam isabet. Baksana ne kadar büyük. Bu tüyün sahibi olan kuş çok büyük olmalı.
Bu tüy çok zarif. Onu saklayacağım. Ah! Ah! Ah!
Sana yanık koktuğunu söylemiştim. Ha?
Ne? Hmm.
Işıkları kim söndürdü?
Belki gecenin yarısında geldik. Hayır, bekle, şuraya bak. Şu küçük parlak ışıkları görüyor musun?
Evet.
Sadece bu taşları kaldırmam gerekiyor.
Hey, bu mağara zümrüt dolu. Elma kadar zümrütler. Zengin olduk. <laughs> Bu kadar taşla her gün kendi ağırlığım kadar tavuk yiyebilirim. Keşke bu kürkün cepleri olsaydı. Evet.
Bu mağara muhteşem görünüyor. Tilki, geliyor musun?
Geliyorum.
Hadi gidip gezegeni keşfedelim.
Tamam peki, geliyorum.
Tilki!
Pekala, bu güzel. Burada ne kadar zaman kalmayı planlıyoruz?
Hey! Merhaba küçük çiçek. Biliyor musun, bana gülümü hatırlattın. Nasılsın?
Bu gezegen kocaman bir mangaldan başka bir şey değil. Hey, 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 geri gel, geri gel. Daha seninle hayallerimdeki yemeği alacağım. Geri gel.
Anlat bana küçük gül, buradaki her şey neden yanmış? Hayır, hayır, hayır.
Hadi, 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 hadi. Ha? Bu da ne böyle? Ha? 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 Küçük Prens, yardım et! Yardım et!
Kara gölgeler. Çabuk tilki, buraya gel.
Buranın kokusunda bir sorun olduğunu biliyordum. Çiçekle konuşmayı başarabildin mi?
Hayır, zamanım kalmadı. Koş.
Tam olarak neyi bekliyorsun? Neden kılıcını kullanıp bu, bu kötü şeylerden kurtulmuyoruz?
Çok fazlalar. Bir işe yaramaz.
Bu kadar çok kara gölge buradaysa yılan da çok uzakta değildir.
Biliyorum, koş. Hayır.
Şimdi ne yapacağız?
Koşacağız.
Yine mi?
Ha?
Küçük Prens neredesin?
Buradayım tilki. Ha? Aa, kapana kısılmış olabiliriz.
Sence onlar bizi... Sanırım sonsuz tavuk güveç hayalim suya düştü. Bu çok kötü. Burası birkaç tavuk pişirmek için en uygun gezegen değil.
Ha? Tilki, şuraya bak.
Çabuk binin.
Ya bekle. Ne dur. Pekala küçük canavarlar. Hoşça kalın. <laughs>
Mağarada dolaşmak çok tehlikelidir.
Biz buradan değiliz. Bizi tam zamanında kurtardın.
Bu arada sen kimsin?
Ben kim miyim? <laughs> Adım Shinjo. Arkadaşlarım ve ben taş kesicileriz. Hem de tam yirmi kuşaktır. Bunlar da madenlerimiz. Bugün yeterince topladın mı?
Ee, evet.
Harika. Hadi eve gidelim.
Bir şehir. Yani siz gökte yaşıyorsunuz. Hepiniz taş kesici misiniz?
Evet, neredeyse.
Bunların hepsiyle kendime bütün bir kümesi alabilirim.
Yardım için sağ ol. Ben Küçük Prens.
Bir prens, şu işe bak. Bizde de bir tane vardı. Her neyse, bu geçmişte kaldı. Onur duydum. Hoş geldiniz.
Hı.
Güzel bir tilkin var.
Teşekkür ederim.
Kürkü olan bir hayvan görmeyeli aylar oldu. Eskiden her madencinin bir kürklü gelinciği vardı. Ama o geldiğinde hepimiz çok çabuk ayrılmak zorunda kaldık. Ne yazık ki hayvanlarımızı getirecek zamanımız kalmadı.
O, o diye bahsettiğin de kim?
Ateş ko... Ah! Kral Huang bize onun ismini söylemeyi yasakladı.
O zaman ben bu kralı bulacağım ve ona soracağım.
Ama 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 kralımız kimseyi görmek istemiyor.
<laughs> Tuhaf bir kral. Yine de beni ona götürür müsün?
Ben ama ben sadece benim hala kesmem gereken birçok zümrüdüm var.
Aa, bu kocaman.
Bu kadar büyüğünü daha önce hiç görmedim. Dokunma! İnanın bana bunun geldiği yerde bunlardan çok var.
Ha?
Şimdi bizi şu gizemli krala götürmeye gönüllü kim var bakalım?
Evet, beni seç. Ben yapabilirim. Beni seç.
E, tamam.
Evet, beni seç.
Pekala, seç bakalım. Sadece onlarla nasıl konuşulacağını bilmen gerekiyor.
Evet ama senin yönteminden pek emin değilim. Bu ne için kullanılıyor?
Yağmur suyu toplamak için. Nehirlerimiz ve göllerimiz uzun zaman önce kurudu.
Yani hep gökyüzünde yaşamıyordunuz, öyle mi?
Hayır, <laughs> eskiden yerde yaşardık. Bütün gezegen bizimdi.
Shinjo, o garip kulenin tepesinde kim yaşıyor?
Bren...
Bekle tahmin edeyim. Şu gizemli kral onu söylemeni de istemiyor.
Hmm. Kralları pek de arkadaş canlısı görünmüyor, değil mi?
Saray burası.
Güzelmiş.
Tilki, izin ver konuşmayı ben yapayım, tamam mı?
Tabii majesteleri.
Sevgili kralım Huang.
Tilki.
Yanımda sizinle konuşmak isteyen bazı misafirlerim var sevgili kralım. Beni duyuyor musunuz?
Sana daha önce söylemiştim. Hiç kimseyle konuşmak istemiyorum. Kimseyle! Beni yalnız bırakın.
Sizi uyarmaya çalıştım. Ziyaretçileri pek sevmez. Prens olduğunda çok daha konukseverdi. Şimdi zümrüdümü alabilir miyim?
Ee, e, e. Kral yoksa zümrüt de yok.
Kral Huang'la konuşmam gerek.
Kaçın,
Kaçın, kaçın, kaçın, hadi, hadi kaçın.
kaçın, Hayır, kaçın.
Ha?
Kaçın.
Şunları itmemiz lazım. Çabuk yardım edin bana. Kaçın.
Herkes saklansın.
Hadi çabuk.
Herkes saklansın.
Çabuk olun. Şunları itin hadi buraya gelin çabuk.
Çabuk. O gelmeden saklanmak zorundayız.
Yine mi o? Gezegeninizi yakandan mı bahsediyorsun yani?
Evet. Kimsenin kızdırmaması gerekenden bahsediyorum.
Yılan mı?
Yılan mı? Hayır. Bu ateş kuşu.
Ha?
Küçük prens, neyi bekliyorsun? Bugün küle dönüşmek istemiyorum.
Hayır. En azından onunla konuşmayı deneyeceğim.
İstediğin gibi yap, ben gidiyorum. Seni tek başına bırakamam ama senin yanında kaldığım için pişman olacağım.
Ha? Sen kızgın mısın? Neden olduğunu söyle. Merak etme benim güzel kuşum. Her şey iyi olacak. Sadece anlat. Bir taç. Hangi taçtan bahsediyorsun? Ha?
Buradan hiçbir şey alamayacaksın. Duydun mu? Geldiğin yere git.
Hayır. Neden onu incitmek istiyorsun? Bana güvenmek üzereydi.
Ha?
Şansımız varmış. Ha?
Neden bakıyorsun? Sen kimsin? Gözlerini indir. Ben kralım.
Bir zamanlar başka bir krala rastlamıştım. O da sizin gibi emir vermeyi severdi. Bana onu hatırlattınız. Lütfen söyleyin. O ateş kuşuyla ilgili ne oluyor?
Söylenecek hiçbir şey yok. Hiçbir şey.
Evet.
Hmm. Bu gezegende ne olduğunu anlamıyorum. Neden kuş her şeyi yok etmek istiyor ki?
Teşekkür ederiz.
Hı?
Hayatımızı kurtardınız.
Merhaba dostlarım, bana yardım eder misiniz?
Ne yazık ki hepimiz son yağmurdan doğduk. Ama yaşlı çiçeklerin bize önceden anlattıklarına göre eskiden her şey çok farklıymış.
Eminim ateş kuşuyla ilgili bana daha fazla şey anlatacak biri vardır.
Lotus Kulesi'ndeki mahkumu ziyaret etmen lazım. Sana sadece o yardım edebilir.
Teşekkür ederim dostlarım.
Bunun iyi bir fikir olduğundan emin misin? Çünkü kral bundan çok mutlu olmayacak. Yayını gördün mü?
Merak etme. Kral Huang kötü biri değil. Sadece üzgün.
Merak etmiyorum. Çok yorgunum.
Geleceğinizi biliyordum küçük oyuncular.
Ben bir oyuncu değilim. Ben sadece bir çocuğum. Güllerin bana söylediğine göre siz bana ateş kuşunu anlatabilirmişsiniz.
Uzun bir hikaye. Her şeyin başından beri ateş kuşu gezegenimizi korudu. O tacın koruyucusu. Ya da koruyucusuydu. Ta ki kardeşim Huang akla gelmeyeni yapana kadar.
E, dur, eğer o senin kardeşinse sen...
Prenses Feng, Kral Huang'ın mahkumu ve onun talihsiz ikiz kardeşi. Ateş kuşu güneşten geldi ve iyilik getirdi. Eski zamanlarda o gezegenin dengesini sağlıyordu ve babama yardım ediyordu. Kral Junshi. Babam sevilen bir hükümdardı. Halk ona saygı gösterirdi. Onun tek çocukları biziz. Çok farklı kişilikteki ikizler. Kardeşim düşüncesizdir. Ben ondan daha bilgeyim.
<laughs> Ve alçak gönüllü.
Babamızın sağlığı bozulunca tahta geçmesi için ateş kuşundan ikimiz arasından birini, beni ya da kardeşimi seçmesini istedi. Babamız aramızdan ayrılınca ateş kuşu ortadan kayboldu. Onu çok bekledik ama geri gelmedi. Sonunda kardeşim bu bekleyişe daha fazla dayanamadı. Benim onun yerine seçilebileceğimden korktu ve kıskançlığa kapıldı. Tacı aklına takmıştı. Bir gece onu kendi kendine konuşurken duydum.
Yalvartma beni. Beni oraya götürmelisin.
Ve birdenbire ortadan kayboldu. Huang! Huang! Bir süre sonra kardeşim taçla döndü. Ateş kuşunun onu seçtiğini söyleyerek kendini kral ilan etti. Ve halkımız onu tebrik etti. Tabii ki bu gezegenin sakinleri onun tacı koruyucusundan çaldığını bilmiyorlardı. Ateş kuşu hazinesini çalan her kimse onun cezalandırılması emrini verdi. Böylece karşılık olarak dünyamızı ateşle küle çevirdi.
Ama eğer ateş kuşunun neden kızgın olduğunu biliyorsan neden kardeşine bunu anlatmıyorsun? Neden onun fikrini değiştirmesini sağlamıyorsun?
Kral olarak ilk kararı beni bu kuleye hapsetmekti. Gerçeği açığa çıkartmayayım diye. O zamandan beri onu görmedim. Halkımız ve gezegenimiz büyük tehlikede. Onun fikrini değiştirebileceğimi düşünüyorum. Ama önce dışarı çıkmam gerekiyor.
Bekle, biz seni çıkartacağız.
Bunu nasıl açacağını bilmiyorum.
Ben yanındaki bir şeyin işime yarayacağını düşünüyorum. Hadi tilki.
Ee, ama artık bu gezegenden geldiğim kadar fakir ayrılacağım.
Doğru ama çok değerli hatıraların olacak. Teşekkür ederim tilki.
Evet, hatıralar tavuk alamaz.
Prenses, hadi gidelim.
No.
Ah,
No.
Teşekkür ederim.
Şey, korkarım son mahsulümüz de yandı sevgili kralım. Hiç yiyeceğimiz kalmadı.
Hiç korkmayın. Rüzgar bizi nereye götürürse oraya gideceğiz. Ekip biçmek için yeni bir yer bulacağız ve sonunda kuş yorgun düşecek.
İzin verirseniz majesteleri, korunağımız bir başka saldırıya dayanamaz.
Senden ya da bir başkasından fikir almak zorunda değilim. Ben kralım.
Onun daha onaylanması gerekiyor kardeşim.
Sen, seni kim çağırttı? Hangi hain?
Biz! Ve bu arada kral adın her neyse tacı çalıp kral gibi davranmak biraz şey e, yanlış.
Ha?
Bunun için ateş kuşu bize saldırıyor.
İşte Kral Huang. Sizin için bir şeyim var.
Bana neden bu avuç dolusu külü veriyorsun?
Bu avuç dolusu kül krallığınızdan geri kalan şey. Kıskançlığınız yüzünden neredeyse tamamen yok oldu. Anlasana Huang. Kral olmanın yararı ne? Eğer kül tepelerine hükümdarlık ediyorsan, halkın devamlı kaçarak mı hayatta kalacak?
Ben ne yaptım? Beni affedin. Bana ne oldu bilmiyorum. Çok üzgünüm. Çok üzgünüm.
Şimdi yaptığın hatayı telafi etmen gerekiyor.
Her şey telafi edilebilir. Üzülme.
Bu tacı ateş kuşuna geri vereceğime söz veriyorum ve kendimi onun kararına bırakıyorum. Böylece o gezegenimizin o güzel hayata yeniden kavuşmasına izin verir.
Harika, çok güzel.
Prenses, prenses, her şey yolunda mı? Prenses, iyi misin?
Evet, evet. Tacı güvenli bir yere koyacağım ve yolculuğumuz için hazırlanacağım.
Halkın tarafından takdir edilmek güzel bir duygu değil mi? İnsan kendini çok güçlü, neredeyse yenilmez hissediyor değil mi? Ah evet, görünen o ki sen de kardeşin gibisin.
Hayır, ben onun kadar zayıf değilim. Sadece ateş kuşu gelecekteki hükümdarı seçebilir.
Ama ben merak ediyorum, bir kuşun karar vermesine izin vermek akıllıca mı? Seni seçeceğinden nasıl emin olabilirsin? Kardeşin şansını kullandı. Şimdi hükmetmek için sıra sende. Neden bekliyorsun ki? <laughs>
Prenses?
Evet, ben hazırım.
Tam o anda sevgili gülüm, prensesin çok garip davrandığını hissettim.
Ama, Ama meydana gelecek trajik olayları o an tahmin etmem çok zordu. Ama şimdi anlıyorum. Prensesin planı... Sana yalvarıyorum küçük prens. Lütfen dikkatli ol.
İzuda. Evet geldik.
Eğer tacı istiyorsan al onu.
Hayır prenses, yapma.
Bu sefer mahvolduk.